Tünaydın. Saat kaç biliyor musunuz? Bir. Evet, geç kalktım. Vallahi pek bir iş yapmadım. Depo temizlenecek. Enerji toplamaya çalışıyorum. Hava bugün sabah bayağı yağdı. Şimdi çok fena rüzgar esiyor. Ne yapmaya çıktım? <laughs> Şu melodiyi dinler misiniz? Tık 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 tık. Ağaçları gezeceğim. Ne yaparım? Yağmur yağdı, canlandılar. Bir bakayım şunlara ya. Ha, çileklerim canlandı. Meğer susamışlar. Sizi gezdirmeyeceğim. İyice bunaltmayacağım. Evet. Bir enerji toplayıp şöyle güçlendiğimde depoya gireceğim. Bir saatlik iş yaparım herhalde. Bir saat ya da bir iki saat sürmez. Hallederim. İnce temizlik değil. Sonuçta yerleştirme, düzen. Kolilerin bazılarını kullanacağım depoda. Ve bugün o kadar iş yapacağım. Mutfakta çok iş var. Bilmiyorum, düşünmüyorum şu anda dokunmayı. Ara ara yıkıyorum. Biraz yıkadım bulaşık. Simavlıcım yatmış orada, serin ya, gölgeye gitmemiş. Halıyı da biraz yağmur yıkamış. İyi olmuş. Şans bir tur attı geldi. Biz iyiyiz. Oğlum. Numaraya bak. <laughs> Oy yakışıklı. Allah. Oğlumun halısını yıkayıp bir yere koymak lazım. Yatsın. Evet. Görüşürüz gün içinde arkadaşlar. Hoşça kalın.